Ha, abule abule abule.
Bak şimdi. Dur dur öyle.
Ne?
Dur dur.
Hı?
Nasıl
Gel gel.
Sığmay sığmaz sığmay.
E, o, o şimdi o Salih abinin yakmasını
Ha baba ayılar çırali. Ayılar çırali.
Olsun olsun.
beğenmedi şimdi. Bak bak bak.
Ha?
O yap. Ha,
İyi tamam.
Bak şimdi bak bak.
şimdi yasla onu.
Yasla oraya ha.
Yasla şimdi.
Yasla.
Bak nasıl yanar.
Hiç de çiçeğini bırakma.
Bırakma Salih'imin durum.
Bugün
Bak.
Ha? Çek beni. Salih'imin çiçeği Orada gidiyor çiçeği nereden aldı?
Dur dur.
Salih ne diyor bana ki? Uşaklarım, uşaklarımın hem Salih'den ondan da büyüktü.
Evet. Evet.
Yılmaz'ımdan da büyüktü bu ha.
Tabii. Ya polisken Yılmaz asker askere geldiydi.
Yılmaz ama Yılmaz, Yılmaz ama her zaman der ki ana benim bana diyor çok merhamet veriyor.
Olsun.
Çok merhamet.
Asker, asker en büyük asker.
Hı.
Bu, bu bunu yakamayacak ben iyi değil.
Yak onu yak yak. Yak yak.
Yakayım.
Yak onu yak.
Şimdi bak.
Yak onu. Sandalye vereyim sana.
Yak.
He?
Yak şimdi.
Çaktık ona iki üç defa. Emine, Emine dur. Bir efendim, bir efendim, bir efendim.
Dur, dur, dur sen.
Ben üstüne koyacağım. Nasıl dışarıdadır.
E, ya böyle, sen ha böyle yakacaksın onu sus.
Hele bir dur bak bak o yaksın.
Ama ama incecik çiçeklerin hep fuzuli gitti.
Bak, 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 bak.
Hı?
Onları da koy ha buraya.
Dur şimdi.
Dök üstüne.
Dur bir soba yaksın.
Şimdi nasıl yana? Hepsini dökeyim.
Ama e, nerede üstten mi yakacaksın onu?
He, ha bu alttan yakacağım.
E, alttan yakacaksın inceliğini.